Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Playground'da morf larımı göstereceğim. 2. Birincisi bu. Bakın. Size hemen ne olduğunu göstereyim. Bazılarınız biliyordur. Apple'ın canavar hali. Mesela şöyle. Şöyle gibi şeyler yapıyor. Ve şu. İnge, inge. Guru. Vuru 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 vuru. Hepinize mi? Ben bunlarla karakterimi yapacağım arkadaşlar. Ben kastım melon. Ben canavar melon. Watcha! Ana bebek öldü ya lan. Hua! O uçsun boş boş. Şundan başlayayım çünkü bunu çok eski zamanlar yüklemiştim. Tabi o zaman YouTuber değildim. Şaka yapıyorum arkadaşlar. YouTuber'dan bunu mağazadan aldım. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz Uzi. Zaten onun ne olduğunu gösterdim. Arkadaşlar bunun ne olduğunu söylerseniz eğer ben şunu da kullanacağım. Miss Circle diye bir adı var. Bildiğime göre. Bu ne lan? Bundan böyle kan çıkıyordu. Böyle işte. Sonra böyle yiyor. Öyle. Ve şimdi bunun saldırı. Ölme saldırısı. Bir de Titan T-Man kılıcı. Arkadaşlar bu kadar sanarsanız değil. Prototype. Prototype. Başka. Arkadaşlar size göstermediğim şeyler. Brrr, cibidi top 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 cibidi top dip dip bır cibidi top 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 cibidi. Arkadaşlar bunu göstermiştim, yine göstermek istiyorum. Bunları biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden göstermeyeceğim. Böyle. Oraya oraya oraya. O şey. Durun.
Hemen gösteriyorum. Bunu zaten nasıl yapacağını göstermiş. Söylemiştim yani. Bu da onun şey hali. Silahlı versiyonu. Sonra pat diye vuruyor. Arkadaşlar ben bunu çok eskiden yanına bir yapmak için kullanmıştım. Bu da roket. Hayır, bazı efsaneler olur ya. Böyle uzaya çıkacaksın. Sonra orada uzaya gireceksin. Ben de oradan bir şey yapıp roket yaptım. Hadi uçalım. Böyle bir şey. Batırıyor adam abi. Öyle bir batırıyor ki oyun kasıyor. Arkadaşlar bunu da nasıl yapılacağını göstermiştim. Bu da Shadow. Shadow inanılmazsın. Spirit Toy. Arkadaşlar mesela Mam Hay seni. Arkadaşlar özür dilerim. Arada bazen reklam çıkabilir. Böyle diyelim ki Mommy Long Legs öldü. Sonra bu geliyor. Playtime'de. Sonra böyle Mommy Long Legs'i çöküyor. Şimdi geldik dünyanın en sevdiğim eskiden şeyine. Arkadaşlar Twitter videolarına başlayacağım. Watch ya. Bu ne olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur. Saçım gitti. Bu da Frontman'ın şey hali. Frontman'a benziyor değil mi? Godzilla. Hacı Ker. Nasıl yaptım lan ben? Hacı Ker arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir seviye olarak yine bir şeye bakacağız. Robotlar vs Melon'la ama yeni robotlarla. Şöyle arkadaşlar hemen göstereyim. Mesela bu burada bir asker diyelim. Sonra çok güçlü bir robot geliyor.
Şu gibi. Bakın şu geliyor. Hemencik koydum onu. Bu geliyor. Sonra mermisini atıyor. Gidiyor, gidiyor. Gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Ve patlıyor. Böyle arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Diye başlayacağım. Ben göstermek istemiyorum. Bu uçturan işte tren. Bu oyunu kastırıyor. TV Woman. Uzi. Uzi. Uzi ben çok severim arkadaşlar. Bu da uçsun. Bu da az önceki robotun kılıçlı hali. Ama ondan daha uzun. Ben gidiyorum cennete. Arkadaşlar boyunu kastırıyor. O kadar fazla şey koymuşum ki bildiğim. Lan oyun dondu. Arkadaşlar diğerlerini biliyorsunuz. Oyun dondu. Lan. Arkadaşlar bir saniye. Oyun yeniden açılsın. Açıl artık, açıl. İşim var da. Hı. Evet arkadaşlar. Pardon, o çok kastırıyordu oyunu da. Özür dilerim. Yarın abi. Bunu hep size haline göstereyim mi? Hı. Hemen bir. Ipsiz halde böyle gözüküyor. Bu da yaramaz çocuk. Ben bunu konuştururum diye yapmıştım. Böyle video atmayacak şekilde. Arkadaşlar yatak. Bunu da şöyle. Benimsiz olduğu için şöyle yatıyorum ben bütün. Hay. Pardon. Şöyle diyeyim ki altta bir canavar. Bu da kardeşi. Alt yatıyor kardeşi. Yok böyle değil. Böyle yapmayacağım oğlum. Bak şöyle.
Gotcha. You. Ne oldu? Heh, oyun donmamış arkadaşlar. Yok yok yok. Bak. Ekranı büyüteyim. Arkadaşlar. Infect the Sky. Infected Sky. Arkadaşlar Infect the Sky. Arkadaşlar Infect the Sky videoları yapacağım. Hello, I am Pianosaurus. Hello, I am Pianosaurus. Hello, I am Pianosaurus. Optimus Prime. Optimus Prime, Prime, Prime. Im, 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 e, e, e. Arkadaşlar yine bunu göstereyim isterseniz. Bu sefer Optimus Prime'de. Çünkü insan bulmaktan uğraşmayacağım. Niye patlamadı? Arkadaşlar ben anladım. Bir de yarın abi. Nasıl bir yarın abi derseniz, ama böyle bir yarın abi. Ve burada da videomuz.